Düşünsene, yüzlerce yıl boyunca şehirler kurmuş, görkemli yapılar inşa etmiş, inanılmaz bilgilere sahip olmuş uygarlıklar bir gün aniden yok oluyor. Kimi ardında devasa piramitler bırakıyor, kimi çözülemeyen yazılar. Ama asıl gizem şu, onlar nasıl kayboldular? Bugün tarihin en büyük kayıp uygarlıklarını konuşacağız. Atlantis'ten Mayalara, Mohenjo-Daro'dan Göbeklitepe'ye kadar. Hazırsanız başlayalım. Atlantis belki de tarihin en ünlü kayıp uygarlığıydı. Yunan filozof Platon bu toplumun gelişmiş şehirler kurduğunu, güçlü donanmalara sahip olduğunu yazmıştı. Ama aynı zamanda kibirleri yüzünden tanrıların gazabına uğradıklarını da anlatıyordu. Ve bir gün, tek bir gecede denizin dibine gömüldüler. Peki bu hikaye gerçek miydi? Yoksa sadece bir efsane mi? Bazı araştırmacılar Atlantis'in aslında Ege'deki Minos uygarlığı olduğunu düşünüyor. Çünkü Santorini adasında büyük bir volkan patlaması gerçekten bir uygarlığı yok etmişti. Kimileri Atlantis'in Azor Adaları civarında olduğunu öne sürüyor. Kimileri Karayipler'de bir batık uygarlık olduğuna inanıyor. Bir başka görüş ise bunun sadece Platon'un ders vermek için uydurduğu bir hikayeden ibaret olduğu. Ama gerçek şu ki Atlantis hala insanlığın en büyük gizemlerinden biri. Şimdi Orta Amerika'ya gidiyoruz. Mayalar matematikte sıfırı kullanan ilk uygarlıklardan biriydi. Astronomide inanılmaz ileriydiler. Devasa piramitler inşa ettiler. Ama 9. yüzyılda şehirlerini terk ettiler. O görkemli yapılar ormanların içinde sessizliğe gömüldü. Neden? Kuraklık mı? Aşırı nüfus mu? Yoksa bitmek bilmeyen savaşlar mı? Bilim insanları bu konularda farklı teoriler öne sürüyor. Ama kesin olan bir şey var. Maya halkı tamamen yok olmadı. Bugün hala milyonlarca Maya kökenli insan yaşıyor. Yani kaybolan şey onların şehirleri ve devlet düzeniydi. Pakistan ve Hindistan sınırında bir şehir vardı. Adı Mohenjo Daro ve 2600'lerde kuruldu. Sokaklarında kanalizasyon sistemi vardı. Evler planlıydı. Yollar dik açıyla kesişiyordu. Kısacası modern şehircilik binlerce yıl önce başlamıştı. Ama milattan önce 1900'lerde birden yok oldular. Neden? Nehir mi kurudu? Kuraklık mı vurdu? Yoksa istilalar mı oldu? Ve en büyük sır, onların yazısı hala çözülemedi. Yani koca bir uygarlığın kendi hikayesini biz asla kendi ağızlarından öğrenemiyoruz. Şimdi Türkiye'ye, Şanlıurfa yakınlarına gidiyoruz. Göbeklitepe insanlık tarihinin en büyük sürprizlerinden biriydi. Tam 12 bin yıl öncesine ait dev taş tapınaklar bulundu. Ve bu tarım başlamadan önce yapılmıştı. Demek ki inanç insanları bir araya getiren ilk güçtü. Ama daha da şaşırtıcı olan bir şey vardı. Bu tapınaklar bilinçli olarak toprağa gömülmüştü. Kim yaptı? Neden yaptı? Göbeklitepe'nin keşfi insanlık tarihini adeta baştan yazdırdı.
Ama cevaplanmamış onlarca soru hala duruyor. Antik Mısır aslında tamamen kaybolmuş bir uygarlık değil. Ama sırlarının bir kısmı kayboldu. Piramitler, 2,5 milyon taş blok, her biri tonlarca ağırlığında. O dönemin imkanlarıyla bu taşlar nasıl taşındı? Nasıl bu kadar kusursuz bir şekilde yerleştirildi? Kimileri basit yöntemlerle yapıldığını savunuyor. Kimileri kayıp teknolojilerden bahsediyor. Belki de piramitlerin gerçek sırrını asla öğrenemeyeceğiz. Atlantis, Maya, Mohenjo Daro, Göbeklitepe, Mısır hepsi bize aynı şeyi söylüyor. Hiçbir uygarlık sonsuza kadar yaşamıyor. Ama geride bıraktıkları gizem hala bizimle. Peki ya sen? Sence tarihin en gizemli kayıp uygarlığı hangisi? Atlantis mi? Mayalar mı? Göbeklitepe mi? Yorumlarda buluşalım. Daha fazlası için kanalıma göz atmayı ve abone olmayı unutmayın.